Henüz çıktı. Galatasaray'da büyük bir coşku var, beklenmedik hamleyle altı numara pozisyonuna katıldı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'ndaki büyük finalde parladı ve dünyanın dikkatini çekti. Merhaba Galatasaray taraftarları, sizin gibi tutkulu taraftarlara sahip olmanın ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bu yüzden lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelişmekte olan haberlere göre, Galatasaray yeni sezonda transfer çalışmalarına durmaksızın devam ediyor. altı numara pozisyonuna şaşırtıcı bir isim eklediler. yirmi dört yaşındaki Fransız futbolcu, iki bin yirmi ikideki Arjantin karşılaşmasında Dünya Kupası finalinde oynadı ve yeteneğiyle dikkat çekti. The Yusuf Fofana, Galatasaray Monaco ile görüşmelere başladı ve Fofana'yı takıma katmak için çalışmalara başladı. Daha önce Fofana, Monaco'ya önemli bir miktar olan on beş milyon avroya transfer edilmişti. Geçen sezon kırk yedi maçta iki gol ve iki asiste katkı sağladı. Şimdi, değerli taraftarların düşüncelerini merak ediyoruz. Sizce Yusuf Fofana'nın transferi Galatasaray'ı daha güçlü kılacak mı? Yeni bir yıldız mı doğacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Haberimizi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek güncellemeler için bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler.